Çalışacağım. Kapatın hadi.
Hoşça kal.
Umarım delirmem. Bakalım. Önümüzdeki 7 gün boyunca bu ses geçirmez hücrede kimseyle görüşmeden, elimde hiçbir şey olmadan hayatta kalmam gerek. Bu da aslında psikolojik olarak tehlikeli olduğu için beni izleyecek olan doktorun delirmediğimden emin olması gerekiyor.
23 yıldır akıl hastanelerinde çalışıyorum ve açıkçası hayatımda böyle bir şey duymadım. Böyle bir odada 50 saatten fazla kalmak kalıcı psikolojik hasarlara yol açabilir.
Ve ben burada tam 168 saat kalacağım. Gerçekten aklımı kaybetmeye başlayıp psikoz denen bir şeye girme ihtimalim varmış.
333, 334, 335.
O zaman çıkmam gerekir. Bu bende kalıcı hasara neden olabilir.
7 gün gömülü kaldı ama bir şey olmadı. Bu daha mı zor?
Çok daha zor, kimseyle görüşmeyecek. Beyin yeni bilgiyle işler. İhtiyacı olan da budur. Yoksa sanrılar, halüsinasyonlar görmeye, paranoya yaşamaya başlarsınız.
Önümüzdeki bir hafta boyunca hayatta kalmam için elimde yatacak bir yatak, bir defterle kalem, yeniden kullanılabilir bir şişe su, diş macunu, diş fırçası ve de sabun. İhtiyaç gidermek için de bir tuvalet ve bir de lavabo var. Bu noktada 7 gün boyunca kendimi eğlendirmenin zor olacağı anlaşılıyordu. Özellikle de 9 saat sonra. Şöyle yapınca muhtemelen burada kaç karo olduğunu merak ediyorsunuzdur. Doğru cevap 1900 karo. Eğer tavanı ve tabanı da katacaksak o zaman 2860 karo. Ama bütün bunlardan önemlisi midem bana diyor ki yemek yeme vakti. 7 gün boyunca nasıl yemek yiyeceğimi merak ediyorsanız burada taşıma bandı var. Bu bant 30 metreden uzun bir bant. Kimseyle etkileşimim olmadan yemeğe erişebiliyorum. Sanırım yaklaşık 14 saattir buradayım. Şimdiden tahminimin 2 saat yanlış olması çok garip değil mi? Ve meydan okumanın zor kısmı. Kimse yemek göndermedi. Geriye dönüp baktığımda keşke daha çok <laughs> yeseydim diyorum. Ama evet, yakında biri bana bir şeyler gönderse gerçekten güzel olurdu. Karnım gurulduyor.
Hey, sen ellerini yıkadın mı?
İğrenç bir şey. Evet, tabii ki yıkadım.
Hayır, yıkamadı.
Ona yemekleri rastgele göndereceğiz. Böylece zamanı tahmin edemeyecek. Şu anda saat 18 ve daha yeni kahvaltı gönderiyoruz.
Arkadaşlarım beni doyurmayacak mı? Çok açım ben, çok aç. Bu oda ses geçirmez olduğu için yemek gelmesine rağmen bunu ancak 2 saat sonra kontrol edince anladım. Yürüyemeyecek kadar açım.
O kadar da değil ama. Hadi yapma.
Sonunda kontrol ettim ve <laughs> yemekten ümidimi kesmeye başlamıştım. Tadı harika. Yani soğuk ve vıcık vıcık. Ama bir şeyler hissetmekten o kadar mahrum kalmışım ki leziz. Gördüğünüz hücre hapsi seti. Kelimenin tam anlamıyla metal zincirlerle sarılı. Bu odada yangın çıkarsa bizimkiler kilidi açamadan muhtemelen diri diri yanarım. Neyse, bundan başka şeyler düşünsem daha iyi. <laughs> Sonraki birkaç saatimi kendimi mümkün olduğunca meşgul tutmaya çalışarak geçirdim. Harikaymış.
Elinde hiçbir şey yok, uğraşacak hiçbir şey yok. Kendini meşgul etmek için şimdiden buna başvuruyorsa 7 gün dayanması biraz zor olacak.
İlginç. İnsanın elinde bir şey olmayınca metal bir plaka kadar basit bir şey bir iPhone kadar eğlenceli olabiliyor.
Bu gidişle sıkıntı onda anksiyete uyandıracak.
Açıkçası insanlığımı kaybediyor gibi hissediyorum. <laughs> Ben yatmaya gidiyorum, bakalım ne olacak.
Herhalde artık 40 saati falan tamamlamışımdır.
Jimmy kalan vakti şu anda 6 saat yanlış söylüyor.
Yani ikinci gündeyim, saat 16 civarı.
Henüz hata yapmaz diyordum.
Zaman algımı kaybetmem başka sorunlara yol açtı. Ne yaparsam yapayım inanın bana uyuyamıyorum. Bu ışıklar her şeyi mahvediyor. Kafam karışıyor. Belki de önümüzdeki 5 gün boyunca burada yatmalıyım.
Uyuyamamasının nedeni uyumaya ihtiyaç duymaması. Bunu uyuyarak atlatmak istiyor, vakit geçsin diye. Ama aslında yapması gereken şey mümkün olduğunca uyanıkken onu meşgul edecek bir şeyler bulmak. O kadar.
Duvara tırmanıyor.
Bu özgürlük içgüdüsü çok doğal. İlkel içgüdülerine geri dönüyor.
Saatin 16 olduğunu nereden çıkardın? Saatin 21 olması gerekmiyor mu? Ve o günkü ilk yemeğimi elime aldığımda saat öğleden sonra 16:30 olmuştu. Yanlış anlamayın, yemekler güzel görünüyor ama o kadar soğuk ki. Yo. Bunu yemektense açlıktan ölmeyi tercih ederim. Evet. Ve ikinci yemeğim geldiğinde birkaç dakika sonra geldi sanmıştım. Taşıma bandından ne gelmiş? Dur, ne kadar oldu ki? İkisini de yemem mi gerek yoksa? İkinci kahvaltı ikinci günde olduğumu kanıtlıyordu ama onun çoğunu yememiştim. Bu yüzden yani yemediğim için belki de kötü hissettiler şey. Hayır. Bu noktada ilk yemeğin taşıma bandında ne kadar beklediği hakkında hiçbir fikrim yoktu.
İşte bu durum zaman geçtikçe daha da kötüleşebilir. Daha ikinci günündeyiz.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Sanırım sayabildiğim kadar saymayı deneyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 565, 566, 567,
İnanılır gibi değil, değil mi? Ama insanın yapacak bir şey olmadığında
999
kötü olan burada buna boyun eğmektir.
ve 1000.
Vakit geçtikçe yapacağı rastgele şeyler tükenecek.
Ne yalan söyleyeyim, doktor haklıydı. Çünkü meydan okuma ilerledikçe delirmeye başladım. Sence ben... <laughs> Uyuma stratejim meydan okumanın çoğunda zamanın geçmesine yardımcı olsa da bana başka şekillerde zarar verdi. Şurada yemek yok mu? Vıcık vıcık ve soğuk ya. Bu ne zamandır orada duruyor?
O tepsi 7 saattir orada bekliyor.
Aa, o dondurmayı yemek için her şeyimi verirdim. Aa, ama bu yemek artık yenilebilir değil ve sanırım yine aç kalacağım. Genellikle aynı anda birçok video üzerinde çalıştığımız için inanılmaz derecede stresli oluyorum. Şu anda kendimi o kadar da stresli hissetmiyorum ama dünyada olup biten tonlarca harika şeyi kaçırdığıma dair geri kaldığımı hissediyorum ve bu beni çok rahatsız ediyor. Bu çok garip. Alışık olduğumdan farklı bir duygu. Hiçbir şey yapmamanın bu kadar zor olması gerçekten çok garip.
<laughs> Artık gerçekten çok sıkıldım. Bu benim için aklımı zorlamaya başladı. Sıkıldım. Yardım. 168. saatteydim. Meydan okumanın sonuna çok vardım. Ama 65. saatte merak etmeye başladım. Ama da nasıl kalkılır? <laughs> Keşke bundan önce biri bana yani öğretseydi.
Kendini ağır depresyondan koruyabilmek için sadece kendi zihninde var olan kavramlar bulmak zorunda kalacak.
Evet, şu anda parkta yürüdüğümü hayal ediyorum. Yeşil çimenler var, balık tutuyorlar.
Şu anda gerçekten de kafasından senaryolar uyduruyor.
<laughs> Yok artık.
Ve elbette güneş parıldıyor, kuş sesleri var. Parkta yürüyüşümü mahvettin.
<laughs> İnanmıyorum, aklını kaybetmesine şahit oluyoruz.
Oh, yine yemek göndermişler. Görünüşe göre biraz pilav, tatlı patates ve biftek var. Meydan okumada şimdiye kadar verdikleri en iyi yemek bu. Buraya bakın. Burada pilav var. Sıradan bir insan muhtemelen bu pirinçleri yerdi. Ama ben sayacağım. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 97, 98, 99, 100, 101, 265, 266, 267, 307, 308, 309, 310, 421, 422, 423, 424, 445, 446, 447 pirinç. Bu metal tepside tam olarak 447 pirinç tanesi var. Bu bilgi muhtemelen hayatınızı değiştirecek bir bilgi, tamam mı? Çok yorgun hissediyorum. Bu da muhtemelen 5. günün gecesindeyim demek. Meydan okumanın yarısını bile tamamlamamıştım ama şimdiden tam bir gün hatalıydım. Banyoda biraz daha uyuyacağım. Orası o kadar aydınlık değil. Bu da yaptığım en akıllıca hamleydi çünkü o banyoda tam 12 saat uyudum.
Meydan okumayı resmi olarak yarıladık. 84 saat oldu.
Jimmy yarıladı.
Bir sonraki yemeğinde bunu öğrenecek. Oh.
En iyisi bunu karıştıralım.
Harfleri bir araya getirebilir.
Ben açım, çok açım ben. Burada ne varmış bakalım? Nedir bu?
Spagetti O'su duymamış mı?
Adını unuttuğum tek şey bu değildi ama. Buna ne deniyor? Bu bir kraker. Tek krakere bu kadar sos fazla. Tadı ketçap gibi.
O harfleri nasıl fark etmez?
Aa, bu bir ne? Evet!
Evet.
Bu 4 spagetti O'yu çıkarmayı unutmuşsunuz. Hayır.
Hayır. Ne zaman bir harf bulsa o harfi yiyor.
Umarım bunlar bir şey ifade etmiyordur. Harfleri yemeden önce bir şekilde bunları fark etmem, daha fazla yemek için bir kelime çıkarmam gerekmiyordu. Eminim benden istedikleri bu değildir.
Jimmy çıktığında bunu izleyecek ve buna kesinlikle inanmayacak. <laughs>
Depresyon. Bu noktada ışıklar beni çok rahatsız etmeye başladı. Şu anda başım gerçekten de çok ağrıyor ve çok çok açım. Vücuduma neler oluyor?
Evet, ihtiyacı olan tüm kaloriyi almasına rağmen daha fazla yemek istiyor ama bunun nedeni her şeyden kopuk olduğu için açlıktan öldüğünü düşünmesi.
Yemek koymuşlar mı diye baktım. Yeniden, yeniden ve bir kez daha. Gariptir, böyle rahatlıyorum. Bundan dolayı beyin sarsıntısı geçirir miyim?
Bence en iyisi dur. Haklısın. Bence de dursam daha iyi. Burada McDonald's poşeti var. Ama bu kadar hafif olması garip. Bu poşetin içinde hamburger yoksa depresyona gireceğim. Varmış. Evet işte bu. Ne zaman yemek yesem 20 dakika boyunca o kadar mutlu oluyorum ki anlatamam. İnsan gibi hissediyorum. Gülümsemeden <laughs> duramıyorum. Çok mutluyum. Yemeği bitirir bitirmez de aniden depresif hissediyorum çünkü ne yapacağımı bilemiyorum. <laughs> Zaman algım tamamen yok oldu gibi. İnanılmaz. Saatin kaç olduğunu tahmin ederdim ama artık bu dünyadan hissetmiyorum. Geçen her saniye daha da aptal hissediyorum. Kendimi meşgul etmem gerekiyor. Bu McDonald's cheeseburger kağıdını alacağız ve diş fırçamı içine koyduğum bu bardağı da ve artık basketbol oynuyoruz. LeBron, Steph, Kobe. Basketbol bana göre değildir belki de. Beyzbolda hep daha iyi olmuşumdur.
Strike!
Böyle olmaması gerekiyordu. Ama sonra hatırladım. Evet bak ha, üzerinde çatal var. Buradaki ilk yemeğimi bana metal bir tepside vermişlerdi. Bunu öyle bir mesafeye atacağım ki çok komik olacak. <laughs> Sıkıldım. Bu odada geçirmem gereken 2 günüm daha var. Ve içimden bir ses bana dayanamayacağımı söylüyor.
Dördüncü gün.
Ne kadar yalvarsam da, bağırsam da, yalvarsam da bu odadan erken çıkmama izin vermeyin.
Ya da geğirsen.
Tamam Jimmy, vermeyiz.
İçgüdülerimi dinliyorum. Şu ana kadar 113 saat geçti. Bu da 55 saatim falan kaldığı anlamına geliyor. Videoyu kim düzenliyorsa gerçekte kaç saatim kaldığını göstersin. Umuyorum ki 55 saate yakın bir süredir.
Bence bu olanlardan ötürü sinirlenecek ve hatta paranoyak tepkiler gösterecek.
Mahremiyet herkesin hakkı değil mi yani? Şurada bir kamera var, şurada bir kamera var, şurada bir kamera var, kamera, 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 kamera. 7/24 o kameralarla beni izliyorsunuz yani. Ha? Delireceğim artık! Peki kamerayı bandın içine dahice bowling oynar gibi. Ah! Bir şekilde parmağımı vurdum. Ah! Bu videoyu çekmenin bu kadar zor olmasını hiç beklemiyordum. Düşüncesi bile yani gözlerimi dolduruyor. Ama şu anda kendimi hayvanmış gibi hissediyorum. Sanki insan olarak tüm haklarımı kaybetmişim gibi. Tahminimce 5. günün ilk yarısını tamamladım bence. Kız arkadaşımı çok özledim ve tayfamı da özledim tabii. Nolan'ı bile. <laughs> Nolan'ı bile. Açıkçası şu anda akli dengemin tam anlamıyla dibe vurduğunu söyleyebilirim. Bu insanlık dışı bir şey. O kadar uzun zamandır buradayım ki bazen rüyamda bu odada olduğumu görüyorum. Sanırım 6. ya da 7. gündeyim diyorum. Ama uyandığımda bir rüya olduğunu fark ediyorum.
Saat kaç oldu? Buna bir servet harcayabilirdim. Sadece saatin kaç olduğunu öğrenmek için bu meydan okumada neden 33 saat kaldığımı düşünüyorum. Anlatayım. 5 defa uyudum. İkinci neden, günde bir kez tuvalete otururum ve buraya geldiğimden beri 5 kez oturdum. Üçüncü neden, boynumda çok sakal çıktı bakın. Bu da genellikle bir haftada olur. Yani tam emin olmasam da 5. gündeyim. Çünkü gerçekten bir şekilde hala 4. gündeysem inanın aklımı kaçıracağım. Bir keresinde rüyamda 100.000'e kadar saydığım zaman hakkında bir şeyler gördüm. Uyandığım zaman da odanın etrafında 1000 tur atayım dedim. Yani eski günlerin hatırına. Bu başlangıç. 1, 2. Bu görüntüleri tekrar izleyince o kadar şaşırdım ki delirmemek için daireler çizerek yürümeye başlamışım. 1000 de çok fazlaymış. Şimdiden başım dönüyor. Bu meydan okuma boyunca suyu hep bu lavabodan doldurdum ve açık olayım bu su... Hayır yani oğlum. Circle nedir? Su şişelerine takılan aroma veren bir kartuş. Tatsız suyun tadını da muhteşem hale getiriyor. Bu şişeye yerleştirebileceğiniz 100'den fazla farklı aroma var. Hepsi de sıfır kalori ve şekersiz. Ah, bu tripodu taşımak bile berbat. <clears throat> Önce aromayı ne kadar yoğun istediğinizi seçin. <laughs> Sonra da içmeye başlayın. Suyu o kadar lezzetli yapıyor ki lavabodan içtiğimi bile anlayamıyorum. Meydan okuma boyunca meyve kokteyli aromasından içtim. Bu şey suyun tadını gerçekten harika hale getiriyor. Bu duvarların arasında bir ileri bir geri yürüyeceğim. Bu kartuşlar aynı zamanda birden çok kez doldurdukça kullanılabiliyor ki bu iyi bir şey çünkü bizimkiler bunları göndermeyi <laughs> beceremiyorlar. Bazen bütün gün aynı kartuşu kullanıyorum. Daha fazla su içmeye başlamak ya da suyunuzun tadını lezzetli hale getirmek istiyorsanız drinkcircle.com adresine ya da yerel Walmart'ınıza uğrayıp deneyin. Her şeyi denedim. Kendimi eğlendirmek için. Ve dürüst olacağım. Hiçbir şey olmuyor. Tüm sorgularımı bitirdikten sonra Carl 100 gün hapsolmuş olarak dayandan iki kişiyi getirdi.
Vay canına.
Yine geldik.
Şuna bakın, buna bayılacaksınız. Sizi 100 gün boyunca hapseden adamın yüzüne bir bakın. <laughs> Bu sizin yaptığınızdan kolay mıdır yoksa zor mudur?
Düşününce sanırım ben yanımda başka birinin olmasını tercih ederdim.
Artık durum tersine dönmüştü ve tutsak olan bendim. Bailey ve Suzy benden intikam alacak.
Bandın nasıl çalıştığını göstereyim.
Boş bir tepsi göndermişler.
Birazdan deliye dönecek.
Ben kötü
Hak
<laughs>
hissetmiyorum.
ettiği buydu.
Evet, aynen öyle.
Hesabımdaki her dolar üzerine bahse girerim. Bunlar Carl'ın işi.
Yok artık. <laughs> Aç mısın Jimmy?
Bunu ye. <laughs>
Hayır, bir daha olmaz. Bunu bir daha yapmayacağız. Bunu yapmayacağız.
Günlerdir bu kadar etkileşimi yoktu.
Ne yalan söyleyeyim, muhtemelen bunu hak ettim. Öldükten sonra böyle olduğunuzu hayal edin. Sonsuza kadar böyle beyaz bir odadasınız. Çok kötü olurdu. Uyuduğumda kendimi dış <laughs> dünyada hayal ediyorum ve uyanık olduğumdaysa sadece depresif ve yalnızım. Ve açıkçası çok kötüyüm. Yani uyumaya ne kadar vakit harcarsam <laughs> o kadar mutluyum. <laughs> Çıkarın beni. Ben Batman'im. Ölü gibiyim. Gerçekten buradan çıkmam gerek artık. 7 gün denizde kalmıştım. 7 gün diri diri gömüldüm ve şimdi de burada <laughs> 7 gün hücre hapsindeyim. Bu kadar zor olacağını bilseydim bunu asla yapmazdım. Eğer sol üstte kalan şu saat 20'den fazla gösteriyorsa aklımı kaybedeceğim. Kendimi inanılmaz yalnız hissediyorum. Kız arkadaşımı özlüyorum. <laughs> Tam bir işkence.
Ağlıyor mu?
Durumu hiç iyi değil.
Jimmy şu anda yerde uyukluyor, bir şeyler fırlatıyor, öfke nöbetleri geçiriyor. Yemek verdiğimizde de mutlu oluyor, çocuk gibi.
Sanırım geriye 8 saat kaldı. Sonra şuradaki kapıyı açacaklar ve özgürlüğüme kavuşacağım. Lütfen, lütfen, lütfen 8 saat olsun.
Şu anda son birkaç saattir uyuduğunu sanıyor bu arada. Uyuduğunu sanıyor.
Bu çok kötü bir an olarak kalacak, çok kötü.
Evet.
Ben adına endişeleniyorum.
Herhalde 2 ya da 3 saat daha var, sonra o kapı açılacak. Son yemeğimin tadını çıkaracağım. Sonra buradan çıkacağız.
Buna son yemeğim mi dedi?
Sanırım.
Çok ironik oldu çünkü kelimenin tam anlamıyla
24 saat var.
Çok az kaldı. Her an kapıdan içeri girebilirler. O yüzden burayı temizleyeceğim. Şu an biraz dağınık, evet. Temizlememek için bahane arıyordum ama yani çok sıkıldım. Ben bu deneye başlamadan önce ufkumun açılacağını düşünmüştüm. Belki kendim hakkında bir şeyler öğrenirim. Ama gerçekte bu deneyin bana kattığı tek şey bir şeyleri alıp taşıma bandının içinden dışarı atabilme becerisi oldu, o kadar. O da olmadı. 24 saatten fazla vaktim kalmış olması mümkün değil. Burada bir 24 saat daha geçiremem, yoksa delireceğim.
Belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne
Burada bir 24 saat daha geçiremem, yoksa delireceğim. Düşünmeme gerek yok. 24 saat falan kalmadı çünkü. Ben sadece buna inanmayı reddediyorum. Yani her an bitebilir. Her an bitebilir. Her an bitebilir. Vakit geçirmek için saymaya devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 5422, 5423, 5424, 5425. Yemin ederim şu taraflardan bir ses geldi.
Ben mutsuzum. Ben mutsuzum. Çok mutsuzum. Çok mutsuzum. Burada olmak istemiyorum. Çıkarın beni bu odadan. Burada olmak istemiyorum. Çıkarın beni bu odadan. Burada olmak istemiyorum. Çıkarın beni bu odadan. Burada olmak istemiyorum.
Artık insan bile sayılmaz. Yatakta yatıyor, gözlerini kapatıyor. Heyecanı kalmamış. Böyle bir şeyi